Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lantop'un ikinci serisini çekiyorum arkadaşlar. Bundan önce çekmiştim. Bugün arkadaşlar ailecek Lantop'a gideceğiz ve ben de size bugün e, Lantop'a gittiğim için vlog çekmek istedim. Şu an arkadaşlar e, A V M'ye geldik. Burada biraz işte bir şeyler bakacağım ben. Ondan sonra Lantop'a gideceğiz. Öyle yani şu an Hamul'dayız ve kendime ayakkabı bakacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Zaten birkaç bir şey alırsam da sizlere gösteririm. Öyle yani şimdi ayakkabı bakacağım buradan. Arkadaşlar yeni sezon formalar gelmiş Fenerbahçe'nin. Evet arkadaşlar, burası da otelin bar bölümü. Cidden çok tatlı bir otel. Ben çok sevdim. Size de göstermek isterim. Bu şekilde şimdi otelden çıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi restorana geldik. Bir şeyler alıp yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi yemeğimizi ve e, tatlılarımızı aldık. Sesim çok çıkmıyor olabilir çünkü burası nedense çok kalabalık arkadaşlar. Şimdi e, başlayalım. Ben ilk önce tatlıdan başlamak istiyorum arkadaşlar. O zaman ilk önce şu pastamıza bakalım arkadaşlar. Şeker hamuru. Siz de yine arkadaşlar. Şimdi tadına bakıyoruz. Arkadaşlar bunun tadı bayağı iyiymiş. Görüntüsü çok güzel olan e, şu mor güle bakacağım arkadaşlar. Şimdi onun tadına bakıyoruz. Görüntüsü de bu şekilde değişik bir şeye benziyor. Arkadaşlar bunun tadı çok değişik ama güzel bence. Şimdi ona bakıyoruz. Arkadaşlar bu acayip iyi bu arada. Şimdi yemeklerimize geçiyoruz. Bütün tatlarımız çok güzeldi. Şimdi arkadaşlar direkt yemeğe geçelim. Şimdi arkadaşlar hamburgerimizin tadına bakıyoruz.
Arkadaşlar çok güzel. Hamburgeri de çok sevdim. Ben şimdi o zaman yemeğimi yiyip arkadaşlar tekrardan kamerayı açarım. Arkadaşlar Antalya'da yaşadığımız için hava kırk beş derece mi acayip derecede sıcak. Yani kırk beş derece biraz abartmış olabilirim ama yine de çok sıcak arkadaşlar. Ve burada böyle shoplar işte ne bileyim mağazalar falan var. Burası çok tatlı. Pazar günü geldiğimiz için de ayrı bir kalabalık var. Ama cidden burası çok güzel bir yer arkadaşlar. Ben çok sevdim. Sadece e, sıcak olması biraz sıkıntı. Şimdi öyle e, dolaşıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an jelibonlarımızı yiyoruz. Biraz böyle yani yürüyüşe çıktık. Birazdan da gösteriler falan başlayacak. Ona katılacağız. Ee, şimdi çok e, böyle çok tatlı bir yere geldik. Böyle bir değişik bir yer arkadaşlar. Böyle şekerler falan satılıyor. Çok tatlı bir yer. Bu şekilde çok da fazla ses var arkadaşlar. Arkadaşlar tuvalete bile bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Renkleri falan. Bu şekilde arkadaşlar.
Geldim biraz.